Yayına girmiş. Vallahi öyle oldu ya. Korku oyunuyla girdik ama. Yeni oyundan başlıyoruz kardeşim. Yayına da bir kontrol edersiniz. Evet abi. Cüce. Bu oyunun bir geri dönüşü yok. Biliyorum. Benimle oyna. Oynayalım bakalım. Ortam çok rahatsız edici. Evet başlıyoruz. Vallahi canım korku oyunu oynuyoruz ya Aras. Bugün korku oyunu abi.
Ha bizde şey olacak.
Abi korkan çıksın.
Biz ses.
Korkan çıksın. Ne diyeyim?
Ben kulaklığımı kapatayım, yayından izleyeceğim için. Yayından seslenirsin, buradan açarım.
Tamam. Tamam.
Der istersen sen de öyle yap. Rahatsız olma.
Ayıbı yok abi. Korkanlar çıkabilir. Evet. Tatlı mı tatlı evimiz. Bodrum katını su basmış. Olur böyle şeyler. Görevleri kontrol et. Ne diyor? Anya Kaan'ın bir yanına sürpriz koyduğunu söyledi. Kedi de yok burada. Aha. Bu ne? Acayip sesler duyuyorum. Evet, kedimizi sevdik. Aha, sürprizimiz burada. Anya Dima. Gir bakalım. Elektriğimiz kesilmiş. Evet, bir gerildik. Bir gerildik. Evet arkadaşlar, cücemiz bu. Tatlı mı tatlı? Evet, görevleri kontrol et. Odana git. Gidelim bakalım. Çantamızı bırakacaktık. Fil arkadaş. Sırt çantamı halledeceğim. Hafta bitti. Anya ile sınıfta benim olmamı tatmin eder bak. Bu kayboldu şimdi filimiz.
Pa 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 pa.
Masadaki kitapları kontrol et. Edelim.
Başka kitap yok. Var mı? Buzdolabının görevlisinin liseye git. Tamam. Ananı avradını. Silahım Allah. Ne üflüyorsun lan? Çakma. Buzdolabı burada değil mi oğlum? Koridordaki ışığı aç. Ha, sorry. Canım bak kıpırdama, çok kıpırdıyorsun sen. Evet. Burada görevlerimiz var. Yürüdü ha. Cüce yürüdü valla. Evet. Kanepeyi düzenle. Bulaşıkları yıka. Çöpe at. Mutfağı temizle. Çöpe at. Buradan başlayabiliyoruz mu? Yok, sırasıyla. Oturma odasına gidiyoruz. Cücemiz gene kıpırdamış. İçeriden acayip acayip sesler geliyor. Bulaşıkları yıka. E sen sese gel ya. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Fil kardeş gelmiş. Hoş geldin.
Итак, я здесь на несколько ночей
Kendini yalnız mı hissediyorsun?
Vallahi kendimi yalnız hissediyorum ya.
записываю репортаж. С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой.
Olması gereken o.
Короче, мы блогер.
Evet.
Текста на две секунды. Как ты можешь читать его восемь лет?
Salon temizle desin.
Bekle, ben bir şey yapmaya çalışıyorum.
Я хочу тебе ударить.
Dur, bekle şöyle. Bir geleceğim.
Merhaba. Başlayacağım ışığına. Canım. Yakışan böyle şeyler. Evde yokuz. Aha. Kötü şeyler hissediyorum.
Buradan hiç giresim yok. Evet, açtık. Salonu temizle. Devam. Sandalye kalkmış. Dolaplar açık. Al bakalım süpürgeyi. E sen korkmuyorsun değil mi? Annem her zaman müzik öğretmeyi hayal ederdi. Ama büyük annem onun tıp fakültesine gitmeye zorladı. Bu ama doğum gün... Biri geliyor. Üst katım. Üst katta olabilir. Tamam. Mutfağı temizle. Kestirmeden gidelim buradan. Baba baba. Perspektifi görüyor musun? Hayalet orada. Mutfağı temiz. Oğlum mutfağı temizlemedik mi? Ha. Anladım. Evet, çöp atıyoruz. Bu iş bitiyor. Cüce gene gelmiş. Bu aptal oyuncağı çöpe atmalıyım. <clears throat> Evet, biz kaçar. Atalım bakalım çöpü. Abicim çöp atıp eve dönmene gerek yok. Oo, aleykümselam. Eset hoş geldin. Biri var mı aşağıda? Yok. Serbest. İyidir ya, ne olsun. Dünkü oyuna devam ediyorum. Bir yerden bir ses geldi. Aha. Ablamız orada. Keşke büyütebilsek ekranı. Tipe bak. Bu mahallede bir anormallik var ya. Çok gerilim ya. Vallahi öyle.
Mahallede zaten tek pek tekin bir yer değil. Baktığın zaman. Siz ne yer değiştirdiniz? Ha? Evet. Kapı açık. Gene aşağı inilmiyor.
Geldim.
Allahu Ekber. Hoş geldin. Sen geldin, canavar da geldi biliyor musun?
Geldim abi.
Aynı anda.
Neyse işte.
Evet. Kapımız kapandı. Tüyler ürpertici. Kahretsin. Bu saçmalıklar da böyle. Ne böyle? Bu kadın kim?
Kesin.
Dün gece yüklediğin dokuz gigabaytlık oyun. Ben dün gece ne yüklemiştim ya? Dün gece ben ne yükledim? Dün gece bunu yüklemedim ben.
Dün gece bunu yükledim.
Aynen dün gece bunu yükledim ya. dokuz gigabayt değildi. Tipe bak. Şurada bir tane kapıya git. Tamam. Etkileşim yaptık. Cücemiz gene oynadı. Sesler çok rahatsız edici ya. Siz o kadar iyi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Şunlara bak. Bu kapı açılırsa içeride biri var. Ağzımıza sıçacak yani. Öyle bir şey. Kapıyı öyle bir zorluyor ya sen. İnanamazsın yani.
<laughs>
Sesi geliyor mu? Kapı zorlama sesini.
Geliyor.
Kapıyı bir açsa ağzımıza sıçacak yani. Affetmeyecek. Dur şurada bıçakta bir şey vardı, yok. Sürekli böyle git gel yaparak etkileşim yapıyoruz. Bak şimdi bu buraya geldi. Benimle oyna. Oynayalım. Yetti artık. Eve değil. Yetti artık şehre gidiyorum demem lazım normalde. Yetti artık şehre gidiyorum. Etkileşim yok. Eve geri çıkıyoruz maalesef. Evet. Üst kata gene çıkılmıyor. <sighs> Ne olur lan? Üst kattakileri şikayet etmem lazım. Telefon nereden çalıyor? Mutfaktan. Alo. Dima nereye kayboldun? üç saat önce apartmana girdin, odamdan bahçe görünüyor. Çöpe atarken gördüm seni. Evet. Devam et. Binaya girdim ve giriş katta komşumuzun kapısı açıktı. Bir işi olmuş mudur acaba diye kontrol etmek istedim. Ama o kadar zaman geçtiğini düşünmedim.
Tezgah lan bu. Hangi komşudan bahsediyorsun? Geçtiğimiz kış öldü o. Ne? O kadın olduğuna emin misin Anya? O cici bebeği nereden buldun ve neden bana verdin? Dima iyi misin? Sana cüce oyuncak falan vermedim. E kapımıza bizim çizim ve kutu bırakmışsın. Dima burada birisi var. Bu da ne? Hayır. Anya neler oluyor? Ne gördün? Ve suratımıza kapandı. Pezevenk kapı öyle mi çalınır? Kapı öyle mi çalınır? Dima'yı öldürdü galiba. Silah sesi değil ya. Silah sesi olsa gene iyi. Şey böyle avuç içiyle kapıyı böyle çalıyor. Niye böyle bir ses verdin sen bana şimdi? Durduk yere. Sanki bu olmamıştı. Evden çık. Ya oyun salak salak. Cüce kız arkadaşına var galiba amına. Bak küfür edeceğim şimdi. Ya dur aklım götüme kaçtı. He he he. Tipe bak. Put prest. Şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Hoş geldin gerizekalı. üç, altı, beş, üç, altı, beş, dört. üç, altı, beş, dört. Bu ceset bayağı zaman önce ölmüş anlaşılan. Güzel bir hadi hediye paketi yapmışlar. Hediye. Niye buradayım ben? Aa, az bir şey saldım galiba. Birazcık saldım.
İyisin iyi. Devam.
Nasıl iyiyim ya Allah'ını seversen. Allah'tan turşu var da biraz psikolojik ben yerime geldim. Tam benlik masa bura.
Knock knock.
Siktir. Ne yapacaktım? Evden çık. Daha bana evden çık diyor ya. Şöyle korkunç şeyleri de fazla göstermeyeyim de. Banlanmayak değil mi?
Lan dışarı çocuklar koşuyor zannettim. Oyundan mı geldi o koşum sesi?
Oyundan geldi tabi. Çok yaşa. Abicim evden çıkılmıyor işte. Oğlum bu acayip acayip sesler gelmeye başladı bak. Evden çık. Ya çıkılmıyor işte. O cücenin kız arkadaşı da var galiba amına koyayım. Levye bul. Yan odada şu an biri tepiniyor. Abi senle gece üç dört gibi oynasana. Vallahi gece üç dört gibi oynayamam. Yarın pazartesi canım benim. Levye neredeydi ya? Levye, levye, levye. Şuradan bir şey etkileşim yapacaktık galiba. Haha, başka yere koydum. Araba bul. Kaldırmış. Ne kadar rahatsız edici bir ses. Biri bir şey yiyor. Aha. Oradaymış koltuğun arkasında. Ben diyorum ne yiyor? Nasıl sığdın? Tezgah lan bu. Evet. Yılbaşı ağacı süslemesi.
Open door. Şu an bak bir tane bulduk. Tamam. Bunları açamıyoruz. Bunları açamıyoruz. Aynen canım benim. Ananı avradın yedisini gelmişini geçmişini geleceğini sülaleni soyunu sopunu. Pardon. Özür dilerim. Damn! Ne bulduk? Keski bulduk. Var mı burada süsleme? Buralarda yok bir şey. Aha bir tane bulduk. İki. Burada başka yok deme ya. Son bir kere daha bakalım. Buralarda başka bir şey yok. Kardeşim Brawl Stars şimdi girmeyeceğim ya. Abi vallahi kaçtı kaçacak bir de. Ay. <laughs> Vallahi kaçtı kaçacak. Karpuz kesmece mi? Bence o daha korkunç oyun karpuz kesmece. Oo merhaba. Bak bu sevgilisi bence onun. Bu fiş böyle açık bırakılır mı yerim? Canavardan değil fişten öleceğiz. Evet. Etkileşim arıyoruz. Bir şey yok. Aynen ya, şarıl şarıl biri. Daha doğrusu ka su akıyor, su su. Bir yerden su akıyor. Burada hala duvar var. Biri içimize girdi büyük ihtimalle. Burada bir şey yok. Bir şey alamıyoruz. Duvarda bir şey yok. Tamam. Bu ne lan? Gölgeye bakar mısın?
Patlayacağım. Ne oldu oğlum? Baktık alt tarafa. Niye bu kadar korktun? Abi jumpscare yemek. Bana acil tabanca lazım. Bana tabanca lazım. Ben kaç tane şey buldum ya? Ya aklım götüme kaçtı. <sighs> Vallahi çok korktum ya. Bak şimdi gelin. Bu ne? Not kağıdı var. Yarın yedi Eylül taşınıyoruz. Dima'nın okula gitmesi gerekiyor ve Vitya amcanın arabası hareket etmeden hemen önce bozuldu. Şimdiden çok zaman kaybettik. Şimdi bize yardım etmesi için kendinden yardım iste... Ses duydum, pardon. Umarım birkaç gün içinde eşyalarımızı sizlerden çıkabilir. Boş. Aç. Elektriği açsana oğlum. Biz kaç tane bulduk yılbaşı süsü? İki tane değil mi? Esen. İki tane bulduk.
Galiba öyle oldu.
Sikeyim. Oğlum evden geldi zannettim ses. Vallahi ses evden geldi ha. Aç burayı abi. Bu kulaklık işi sıkıntı ya. Böyle kulaklık kullanıyorsanız yedi şey var ya, yedi artı bir surround mu diye bir şey geçiyordu. Ses soldansa solda, sağdansa sağda, yani bildiğin gerçekmiş gibi. Acayip sıçırtıyor insana. Arkamda biri var. Merhaba. E sen geri geri gitmek var mıydı?
Yoktu ya. Dümdüz koş.
<laughs> Bak anlaşabiliriz. Gitti. Cüce bak şu sevgiline söyle. Aha.
Ananı avradını.
Lan.
Tezgaha düştük. Aha. Oh. O ne derken ne ne? Aha. He, şimdi şey geldik. iki saat önce miydi? iki saat, iki saat önce demiştik galiba. Ona geldik şimdi. Tamam. Benimle oyna. Oynuyor zaten oğlum. Bu kaç oldu? Kaçıncı süs? bir aldık, iki aldık, üç aldık, dört. Evet, bu dördüncü süs. Devam. Git, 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 git. <laughs> Ananı ya. Eee. Yılbaşı ağacını süsle. Sıçayım böyle yılbaşı ağacına. Nerede yılbaşı ağacı? Mutfaktaki mi? Abicim şu lambayı açsak rahatlayacağım da. Bir dakika. Herhalde salondaki. Merhaba. Evet, süsleyelim. Of.
Проснись.
Presnes. Uyan. Wake up.
Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я тебе сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял? Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив.
Manyak da duydunuz mu?
Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал? У Яши же там, типа, почки-то до сих пор на месте.
Abi olaya bakar mısın? Bu kadar şey yaşa.
Я же, наверное, должен за ним охотиться или как?
Gel odanda uyuyakal.
Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было запертых мест?
Так, я не понимаю.
Arkadan biri yürüyor.
А, ебать! Так, вот это стандартная, стандартная, стандартная была, стандартная скрема, а, стандартная, я видел такую рожу, уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте, да. <laughs> Бля. Ух, ебать.
Abi biz ne izliyoruz? Kalkamıyor mu?
Kalkamıyorum. Evet abi. Biraz kısa değil mi oyun ya? Bitti.
Aslan.
Bitti oyun.
X'li mi var? X'li mi var o zaman?
Herhalde bakalım.